Ben Doktor Fatma Yıldız. Lazer epilasyon yaptırdınız. Şimdi ben size sonrasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. 1. Lazerden sonra yapılan alanda kırmızılık, hafif kabarıklıklar olabilir. Endişelenmeyin. Sürdüğümüz kremlerle ve soğuk uygulamayla kendiliğinden geçecektir. Sizin farklı bir ilaç kullanmanıza gerek yoktur. Ama eğer isterseniz nemlendirici krem kullanabilirsiniz. Lazer epilasyondan sonra aynı gün çok sıcak hamam, sauna, banyo yapmayın. 2 saat sonra yıkanabilirsiniz ama suyun çok sıcak olmamasına dikkat edin. En önemli konu güneşten korunmaktır. Yüz gibi, ense gibi güneş gören alanlara mutlaka güneş koruyucu krem kullanın. Kapalı alanda dahi olsanız yaz kış 2 hafta boyunca güneşten sakınmanız gerekmektedir. Diğer bir önemli konu kontrol zamanı. Lazer seansından sonra kalan kıllarınız varsa kontrole gelmelisiniz. Fakat süresi çok önemli. Yüz bölgesinde 10 gün, vücut bölgesinde 2 haftayı geçirmemeniz gerek. Çünkü bir sonraki seansın düzeninin bozulmaması gerek. Bu nedenle mutlaka kontrol zamanlarına dikkat etmeniz gerekmektedir. Bir sonraki seansa 45 gün sonra geleceksiniz. Geldiğinizde kıllarınızı banyoda nemli bir şekilde tıraş ederseniz seansın etkinliğini artırırız. Bunun yanı sıra ağda, ip, cımbız gibi kökten alma işlemlerini yapmayın ki seans sırasında lazer köklere etki edebilsin. Sormak istediğiniz herhangi bir soruda bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.